Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir video çekeceğim. Bu videonun e, şimdi size sesi de söyleyeyim duymasın. Şimdi Gül bana geçenlerde bir kıtkıtma videosu çekmişti. O kıtkıtma videosunu ben de intikam almak istiyorum. Şimdi ben Gül'e bir taka yaptım ama haber olarak, yani böyle teyzemden ona taka yapmayacağım. Dedim ki mesela ona kötü bir haber verdim, o da inandık. Ama ben bunu taka olarak söyledim arkadaşlar. Taka olarak söyledim. Şimdi onun yanına gideceğim. O diğer odada. Ee, o yüzden şimdi yavaşça ben kalkıyorum. O odanın kapısının önünde görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar. Of. Ben şimdi geldim. Ee, biraz her yeri dağıtmış olarak.
Ay, nasıl da korkmut.
Arkadaşlar. Bak. Gültan katılmayı izliyor.
<laughs> Bir ses mi geldi?
Ben ama tabii haberi yok Tuğan. Ben Tuğan ondan uzakta olduğum için beni görmüyor. Şimdi ben kamerayı birazdan bir yere sabitleyeceğim.
Nasıl da korkmut. <laughs>
O zaman sabitleyene kadar görüşürüz. Arkadaşlar Tuğan kamerayı koydum. O zaman üç, iki, bir, git.
Bu ne?
Gül.
Ee, ne oldu?
Sana bir şey söylemem lazım.
<laughs> Ne oldu lan? Koy.
Da kamerayı gör. Evet, e, tey. Sana kötü bir haber vermem lazım Gül.
Hı, ne giden?
Ben hani eskiden bir çiçek vardı e, ve o çiçek kaybolmuştu ya, biraz uzaklat. E,
Kaybolmadı. Sen lotusuna gittin la.
aslında yıldızına gitmedim ben.
Nasıl gitmedin?
Ben o çiçek, o çiçek değil. O çiçek öldü.
La taka yapıyor ya.
Ben aslında ondan sonradan doğan kardeşiyim. Annem de yeni öğrenmiş. Annem bir hafıza kaybı getirmiş ve o da her şeyi unutmuş. Doktorlar söyledi.
La taka yapıyor ya. La ben buna kanal mıyım sen de?
Gerçekten. Bak anneme ala, mikrofonu ver.
Tamam. Tamam alayım.
Gibi gibi dip.
Eh.
Mikrofonu ver.
Atmadı.
Alo.
Heh. Alo anne. Bu Ted var ya işte Tey Ted öldüğünü söylüyor.
Ne oldu Gül?
Titek batka bir batka bir titek varmış.
Evet öyle diyorum.
Bu fatka bir titekmiş. Mina titek ve batka bili varmış. Bu üçüzlermiş. Bu bir tane timit. Yani titek ölmüş. Gerçek mi anne bu?
Gül evet. Bu gerçek. Sana demiştim Gül. Bu gerçek.
<laughs> Neden benden sakladınız o zaman?
Ben de bu bugün öğrendim. Az önce öğrendim.
Lan la lan takmıştım bir de gözlerin kahverengi.
Lan değil. Ben zaten kahverengi gözlerim. Bak Çileğin de gözleri kahverengi.
Ee, Sana güvenmiştim artık.
Ya benim de haberim yoktu.
Sen kötü bir kaldettin.
Benim de haberim yoktu.
Zaten tahvelin nokta. O kadar seviyorum seni.
Yeni öğrendim yeni.
Seni titek olduğun için seviyordum ama başka bir çocuk musun sen?
Ama ben senin kardeşinim gerçekten.
Ama titeyi ben daha çok seviyorum.
Öyle olsun.
<laughs>
Öyle olsun.
Git batımdan.
Gideyim mi?
Git tabii, nasıl bekliyorsun Allah. Allah bekliyor.
Na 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 na. Arkadaşlar Gülü, gülü tokattık. Tuan, Tuan içeride ağlıyor. Bak Tetin, bak Tetin'e bak. O böyle ağlamıyor. Aha ağlıyor. <laughs> Evet, Tuan ağlıyor. Ağlıyor. Şimdi ona gerçeği açıklam. Aha. Şimdi ona gerçeği açıklamaya gidiyorum. Gelin benimle. Dur önde onu size göstereyim de.
Ne geliyorsun? Ne?
Kameradan haberi yok. Gül.
Ne oldu?
Baka!
La bir git la. Ne?
Sen bana kıtkıtma yapmadın ya. Ben aslında titeyim titek. O kıtkıtmanın intikamını çektim sana.
Hmm.
Ve sen buna kandın.
Sen nasıl bir çocuktan?
Annemi de oyunuma dahil etmiştim. Ah!
Anneme de götteliden ver.
Ah! Ah!
La bak.
Bakın kamera, bak kamera, oo, kamera oldu. Bak.
Allah seni.
Bak kamera oldu.
Demek video çekiyor.
Arkadaşlar çok güzel bir kıtkıtma oldu.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Bakın nasıl da kandırdı bir de.
Bakın nasıl da iyi bir şey yaptım. O zaman Gül bana beni dövmeden önce ben katayım.